Yapar mısınız dedim. Eşofman verin. Teşekkür ederim.
Bugün gün içerisinde bir haberle karşılaştım. Tesettürlü birkaç tane kardeşimiz bir restoranta girmek istiyorlar. Restoranda alkollü e, ve buraya giremeye çalışırken oradan bir görevli artık ya da oranın sahibi bilmiyorum, onları içeri almıyor. Sebebi de tesettüründen dolayı. Şimdi burada e, bazı kardeşlerimiz diyor ki özgürlük herkese karşı özgürlük olur. Tesettürlü kardeşlerimiz de oraya girmeye hakkı var. Sonuçta orada alkolsüz menüler de var. Oradan e, yemek yiyebilirler, işte oturabilirler falan, vakit geçirebilirler orada. E, kimileri de diyor ki e, tesettürlü bir insanın buralara girmesi, buralarda boy göstermesi diğer tesettürlü kardeşlerimize karşı sıkıntı çıkartıyor. Nasıl? Yani alkollü bir mekanda bir tesettürlünün olması tesettüre zarar veriyor düşüncesindeler. Şimdi ben iki tarafı da haklı buluyorum. Net söyleyeyim. Hem tesettürlü kardeşlerimizi de haklı buluyorum. Özgürlük babında baktığımız zaman istediğimiz yere girmeliyiz, çıkmalıyız. Diğer taraftan da bakıyorum, yani alkollü bir mekan, bir tesettürlünün oraya girmesi normal bir şey mi? Bence değil. Yani sonuçta bize yakışan durumlar var, yakışmayan durumlar var. Beni bu kisvede barda düşünebiliyor musun Murat abi?
Tabii ki hayır hocam, yani bu kisveyle zor. İnsanın oraya girmesi de zor yani, günahın içine dalıyorsun.
Biz de ne yapacağız? Bize yakışan yerlerde oturacağız. Bugün kaç tane aile çay bahçeleri var? Yemek yiyebileceğimiz kaç tane yerler var? Restoranlar, lokantalar, alkolün bulunmadığı, ailelerin rahatlıkla oturup yemek yiyebildiği kaç tane yer var? Biz buraları tercih edelim. Yani bir de üçüncü bir konu var. Bizim ülkemizde on saniyelik videolar sürekli bir gündem oluyor. Yani on saniyeyle bu olayı sınırlandırmamız lazım. Belki adam başka bir şekilde bu insanlardan rahatsız olduğu için içeri almıyor. İşte o anlık aklına gelen bir bahane, kılık kıyafetinden dolayı içeri almıyorum diyor. Yerin sahibi ya da işte neyse içeri almak istemiyor sizi. İstenmiyorsan oraya girme ya. Biz de on saniyelik bir olayı Türkiye gündemi yapmayalım. Yapmayalım bunu yani. Tesettürlü bir insanın orada bulunması bile sıkıntı, problem, aksilikken bir de insanı oraya almadığı için o adama kızmayalım. Bana öyle geliyor. Ben olsam oraya gitmezdim.
Hocam böldüm ama çok mu acıkmışlar acaba?
Yani acıkırsın abi. Onu da kabul ediyorum. Ama yani on metrede bir yemek yiyebileceğimiz İstanbul'da birçok yer var.
Hocam belki bayılacaklardır yani, direkt orayı da görünce oraya dalmışlardır.
Hadi öyle olsun abi. Çok da yüklenmeyelim tesettürlü kardeşlerimize. Ama dediğim gibi bulabiliyorsak, seçeneğimiz varsa illaki bize yakışan güzel yerler var. İstanbul'umuzda her yerde var. Oraları tercih edelim. Bugünlük de bu kadar. Esselamu Aleyküm.